5 santim 6,5 santim sıkışmamış, 5 santim sıkışmış galiba.
Yapılan çalışmalar yerinde görmek amacıyla akşamın bu güzel saatinde Osman Kavuncu Bulvarımızın asfalt çalışmalarıyla ilgili şu anda bölgemizde bulunuyoruz. Her şeyden önce Osman Kavuncu Kayserimizin efsane belediye başkanlarından, onu rahmetle anıyoruz. Tabii oradan şu tarafa doğru gelince Çalık'ı unutamayız, Niyazi Bey'i unutamayız, Şükrü Başkanımı hiç unutamayız. Elbette ki Haseki Başkanımızın, Mustafa Bey'in yapmış olduğu hizmetleri de göz ardı edemeyiz. Bu şehrimize hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Rahmetli olanlara da Cenab-ı Allah rahmet eylesin. 15 Temmuz'da bu vatanı bizlere bir kez daha bir bakıma sahiplenen, şehit olarak bize bu vatanı teslim eden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, binlerce gazimize Allah'tan şifalar temenni ediyorum. İyi ki onlar var diyorum. Tabii Kayseri Büyükşehir Belediyesi olarak Kayserimizin standartlarına yakışır ana arterlerimizin stonmastik asfaltlarla kaplamasını yapmak suretiyle hem asfaltlarımızın ömrünü uzatmak hem de bu şehre yakışır bir anlayış içerisinde yollarımızın standartını yükseltmeyi amaçlıyoruz. Şu anda organize sanayimizden başlayıp şehrimizin merkezine kadar olan bu Osman Kavuncu Bulvarı'nda yaklaşık 7 kilometrelik bir asfalt çalışmasını hayata geçiriyoruz. Ben gururumuz olan yüklenici firmamıza, Nalbantoğlu firmasına huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten asfalt kalitesiyle, gerçekten yapmış olduğu hizmetin standardıyla Kayserimiz için bir kazanım. Bizler kendilerine teşekkür ediyoruz. Elbette kendi imkanlarımıza, kaynaklarımıza yapıyorlar ama önemli olan hizmetin de kalitesi. Onu da burada yiğidi öldür hakkını yeme mantığı içerisinde rahatlıkla paylaşıyorum.
Zaten yerli ve milli olan markalarımızı takdir ediyor, dua ediyor, Allah sayılarını artırsın diye de temennide bulunuyorum. Bu şehirde markalaşmayı, bu şehirde yapmış olduğu faaliyetlerle ön plana çıkmayı, ihracatıyla, katma değeriyle bu şehire katkı sağlamayı, istihdamıyla katkı sağlamayı amaçlayan herkese bizler de hizmetkar olmaya hazırız diye de ben buradan belirtmek istiyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu bozmasın. Ayrıca Türk bayrağımızı, vatanımızı, milletimizi, devletimizi elimizden almasın. Hele hele Sayın Cumhurbaşkanımızın Ayasofya'yı açmasıyla birlikte olan sevincimizi de elbette ki daha da geliştirsin, daha da feyizlendirsin, bereketlendirsin inşallah. Ki bir müze olarak kullanılan ibadethanenin tekrar asli hüviyetine kavuşturulmuş olması da gençlik yıllarımızın bu heyecanla hep bugünleri beklediğimiz anlayış içerisinde geçtiğini de belirterek Sayın Cumhurbaşkanımıza minnet duyuyoruz. Cenab-ı Allah sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin diye dua ve temennide bulunuyoruz. Demek ki hizmetler olacak ama bunu sağlayan birliğimiz, beraberliğimiz, huzurumuz, dayanışmamız diye onu da göz ardı etmeyeceğiz. Koronavirüsü konusunda gerekli çalışmalar yapıldı, önlemler alındı. 4 aydır Türkiye'mizde bu süreç devam ediyor. İyi bir noktaya geldik. Elbette yeni normal dönemde de almamız gereken tedbirler var. Kayseri'deki vatandaşlar olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırlattığı maske, mesafe, temizlik kuralını asla göz ardı etmemeliyiz. Çünkü halen tehlike geçmiş değil. Biz tedbirlerimizi almazsak, söylenen bu kurallara uymazsak tekrar aynı sıkıntıları yaşayacak konuma dönebiliriz. Onun için bana bir şey olmaz demek, bana bulaşmaz demek, bende bir şey yok demek bunun çözümü değildir. Bunun çözümü demin de söylediğim gibi temizlik, maske, mesafedir. Bu akşamın bereketi. Asfaltla geldik ama neler söyledik neler. Hiçbirisi birbirinden ayrılmaz. Bunların hepsi beraber bir bütündür. Bizim hepsini önemsememiz lazım, göz ardı etmememiz lazım. Mutlaka sorumluluk anlayışı içerisinde vermemiz gereken mesajı da vermemiz gerekir diye belirtiyorum. Ben Fen İşleri Daire Başkanlığımıza ve ekibine ve yüklenici firmamıza tekrar teşekkür ederek hayırlı geceler temenni ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, daha nice yıllara diye dua ve temennide bulunuyorum.